Kerim sen önden git abi, ben sonra peşinden geliyorum, tamam mı? Aa, adam öldü.
Ananın amı.
Enayi tabancası. <laughs> Açı dar hocam.
Ah be Reyna.
Senin
Ah be.
Sana yapışıyor Kuzey.
Bir derin nefes alın.
<laughs>
Kalpleriniz kulağımda
Kuzey Seycim diyor. <laughs> Sen gizli değil mi?
Ne? Aynen aynen.
Bana yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Gruba açık. <laughs> Bize dikkat et.
Beni acaba dişi mi sandı? Uuu.
Spike'ı yerleştirdim.
Adam ya.
İşte benim oğlum.
Abi bak aniden şaşırtıp karşıya gidiyoruz. Koş.
Hadi gidelim.
Başladı.
Aa.
Shift yok.
Ananı. Amına koyayım.
Abi bak aniden şaşırtıp karşıya gidiyoruz. Koş.
Kanka. Kanka. Kanka.
Gel Kuzey, Kuzey gel. Kuzey gel.
Ayakta kalan son oyun.
Kuzey.
Kızın.
Kuzey.
<laughs> Kanka annem geldi içeri. Ben kulaklığı çıkarttım.
Aa, merhaba yenge.
Gitti ama.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
O zaman
Arkadan geliyor.
Ananın.
Huy. Sinan yargı mod.
<laughs>
<laughs> Sage kız.
giden de operatör alayım bari.
Kuzey sat onu, ben sana alayım. İstedim de az önce.
Eyvallah. Of bu ne ya? Of sniper'a bak ya. Of. Kuzi git önden öl, ben öldüreyim sonra.
Tamam Kuzey.
Kuzi niye ölmedin? Kör oldu ikisi de.
Spike A'da düştü.
Arkamızı koru.
Ben koruluyorum götünü.
Nerede bizim öleni kaldıracağım.
Sen devam et.
Gel koru şurayı.
Burada burada.
Görevin daha bitmedi.
Burası boş.
Harbi boş ama.
Kanka adam düştü amına.
Adam karşıya zıpladı karşıya.
Arka.
Koş Kerim, önden gitme. Ölmezsen geliyorum.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Öldün mü?
Ölmedi.
Geldim. Bak yine arkaya pusmadın değil mi lan?
Tam burada. Amına koyayım ya herifin bahtını.
Ayakta kalan son oyun.
Evet. İki enayi gittik öldük. Üç oldu.
Harbiden ya. Canı bir kanka.
Son otuz saniye.
Mehmet alır abi, ben güveniyorum. Mehmet değil mi lan bu?
Evet evet.
Ha, alır o zaman, tamam.
Evet evet.
Başını.
Kuzi kafana sıçayım ya.
Ya.
<laughs>
Fake atacaktım.
Adam bela attı yalnız anasını ya.
Son sayı.
Son sayıma operatör alıyorum o zaman. Ne görecekler ki?
İşte geliyor özel harekat.
Kanka bizim Reyna piyade gibi görüyor indiriyor, görüyor indiriyor. Kardeşim yazmayın, meşgulüm. Kardeşim yazmayın, meşgulüm.
Ölmüyor bu Reyna.
Amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi benim bildirimlerle şey yapıyor.
<laughs> Sohbet ediyor.
Aynen.
Çekilin yolumdan.
Saldıranlar kazandı.
Kanka çok cool öldün yalnız.
Tamam abi şu an derecesiz girebiliriz.
Sinan sana
Karşılaşma bulundu.
Cümle kur, cümle.
aş.
Niye fracture geldi ananı sikeyim? Bilmiyorum, anlatmış.
Ne oluyor ya? Shift basıyor muyuz?
Hani
A basmayalım abi. Koşun abi, Allahu Ekber.
Dinlen.
Lan Sinan yanlışlıkla vurdun ha.
Koşun abi. Yo bilerek vurdum, sus.
sikeyim.
Oğlum üç kişi var lan. Dön dön.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dön dön. Dön orada sikerler sizi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sinan tek kaldı.
Umarım biri arkaya bakmıyordur. Beyler kolum kaşınıyor, ne yapayım acil.
Burnun da kaşı.
Sol.
Geldi.
Geldi. Arkan.
Al.
Önün. Piu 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 altında.
Bombaya bak.
Yanında. Helal.
Korktum lan.
O testten sonra Sinan.
Beyler Sage üstü elli beş vurdum. Mehmet o vurdun ya, onun tam üstündeydi Sage.
Tamam.
Bir düşman kaldı. Ayakta
Abi H S atmalarına bayılıyorum ya.
Oy. Mehmet öğrenmişsin oyunu ben yokken, aferin.
Kuzey hepsi senin sayende.
Bizden biri öldü mü? Git öl lan bir, ultim boşa gitmesin. Ultim boşa gitmeyecek. <laughs>
Adamı yakarak öldürdüm amına koyayım.
Spectre'ye atıp Spectre almak.
Şunu değişsin.
Ayakta kalan son.
Bu Call of Duty taktiği Sinan.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Bir düşman kaldı.
Kuzey hemen kendine can ver. Hemen can ver kendine.
Tabii.
Gösterme alırsın. Oy.
Helal.
Mehmet öğrenmiş bir şeyler abi.
Islar piç. Öldüm.
<laughs>
Sky.
Ha ölmedim.
Bunlar daha gücünün
Alın lan beleş Spectre.
Ver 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 ver. Nerede? Nerede? Ver. Bana ver. At kafama. Vur kırbacı.
Abi mal gibi rushlarsam böyle ölürüm işte.
Bir şey olmaz.
Burada mal
Ha enayi gardiyanı.
İyi savaştın.
O ne lan? Neredeyim? Buradaymışım.
Yarrak.
Bariyer.
Kanka çok iyi duvar. İbne mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka hayır. Kanka hayır.
Tek tek sık, tek tek sık.
Kanka hayır.
Lan.
Yalana gitti.
Oğlum ortası. <laughs>
Abi ben operatör alıyorum, ölmeme izin vermeyin. Bomba bende değildi bu lan. Ha yok. Ah. Suriyeliler geldi. Su bu ne? Bu ne? Bu ne? Kanka korkuyorum, içime bir şey girdi.
Yok, T P oluyor herif.
Kanka içimde adam boyutta ya. Yanımdan geçti.
Hmm.
Öldü mü o?
Bana yavaşlattı ya.
Helal kuzi.
Rica ederim kuzum.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne lan?
Helal kuzi.
İkisi bir anda çıktı.
Comeback atıyorlar ha.
Beyler bu el harbi param yok. Ben ne yapayım?
Al kuzi sana silah atayım. Al. Bak
Ne yok kuzi?
Arkanda.
yerde şurada.
Eyvallah kuzi, Allah razı olsun.
yüz elli lira verdim lan ona.
<laughs>
Salaksın ki.
Ha Reyna uzun bakıyor. Bak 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 izle izle bak. Bak Reyna'yı nasıl izliyorum.
Ya short ile sıkıyor ya bir de oradan. Eyüzübillah.
Bariyer
Uy. Reyna'yı siktim.
Oy. Kuş kuzi yukarı bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Respi. Ben buraya da gösteriyorum burada ha.
B'de düşman görüldü.
Nerede oğlum bunlar?
Bir düşman kaldı.
Oy, operatör bakıyor.
İndirdim operatörü.
Sen bir kayasın.
Vandal mı vardı
Hepsini.
Ada.
Bense bir dağ.
sende, ne var?
Ee, X.
Görevin daha bitmedi.
Lan niye canlandırdın?
Aa, bitmiş oyun.
Kanka.
Ekonomi düzeldi oğlum, boş ver.
Neyse harbi.
Tamam, ekonomiyi korudum. <laughs> Gel ya karşıdan gidelim, moralim bozuldu.
Sinan kanka, e, ülkenin ekonomisini de böyle düzelsene, kaldırsana.
Ha. <laughs>
<laughs>
Şey böyle. Atatürk'ün görevin daha bitmedi. <laughs>
Kanka o zaman kök işte.
Evet. Bana böyle tip tip bakma Kuzey, ben moralim bozuluyor. Senin burnun fazla küçük.
Sinan bir dakika durur musun?
Tamam.
Oğlum bunlar kırk beş numara mı?
Küçük Çinliyim oğlum, ne bekliyorsun? Köle gibi çalışıyorum sabah akşam. Kaç!
Düşman görüldü.
Kaç!
Ne görecekler?
Kaç! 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 Uf, bu neymiş? Ya oğlum bu da Marshall'mış, boşuna aldım.
Siz saldırın oradan, ben geliyorum hemen.
Kanka gel gidelim ya, dön dön. Dön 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 Phoenix.
Yok yok siz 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 saldırın, ben su içip geliyorum.
Ben döndük bile artık, adama info verdim. Su içip geliyorum ne ya?
Hadi bana silah alın.
Kuzu param yok, siktir git.
Param yetmiyor lan. iki dokuz.
<laughs> yüz, yüz var kanka, yüze ne alınıyor?
Al.
elli daha ekle, şorti alalım. Kanka siz hepiniz oradan gidin. Sesler falan yapın, ben buradan gideceğim, kuracağım çaktırmadan.
Tamam tamam gelin lan gelin.
Tamam.
Amına koyduklarım, nereye gidiyorsunuz?
Dur geleceğim geleceğim. Ben siktir.
Beyler plan bozuldu. Yalnız bizim Reyna fena oynuyor ha.
Ben de ben diyecek sandım.
Taraf değiştiriliyor.
Sen Reyna mısın lan amca, haddini bil. Kanka az e, neydi o, bir map vardı değişik bir tane. Bind miydi? Kanka orada e, A kısmında oyunun başlarında pek kullanmıyorlardı. Ya buradalar. E, A kısmında bir yer vardı, orayı kullanmıyorlardı. Ben hep oraya gidiyordum, flankliyordum milleti. Rose. Kuzu kuruyorlar.
B kuruyor lan. Şş, B kuruyor lan.
Spike yerleştirildi.
Hmm.
Şahin uçtu.
Çok iyisin.
Eyvallah.
<laughs>
Lan oğlum.
Kuzey vur şunu.
Bir düşman kaldı.
Söz söz ben kuruyorum.
Kızı yanlışlıkla vurdum.
<laughs>
Lan.
Ayakta kalan son.
Aa, almasın eli.
Lan sisten çık.
Levi. Bu ne kodumun
Lan çöz.
Helal.
animecisi.
Adam bıç attı helal lan.
Kanka tabancayı indirmesi bıçağı nah atardı o.
Bunda.
Hepsi benim sayemde.
Adamsın kuzu ya. Uf.
Eyvallah Kuzey.
Burada bir kişi daha var. İki kişi daha var.
Emin misin iki kişi? Arka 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 arka.
Ananı sikeyim. Hepsi orada.
Korkmayın beyler. Shift'e basa basa oraya kadar geliyorum.
Hepsi B. Kanka yalnız orada kimse yok.
Nasıl lan?
Şeydeler. Hepsi alt taraftan gidersen arkalarsın.
Kuzey dümdüz git, önünde bir tane var.
Aynen. Hah, oradan git. Bak bak adamın kafası.
Tamam.
Bravo Kuzey.
Helal.
Spike B'de düştü.
Raze, Reyna da orada.
Ayakta kalan son oyun.
Kuzi geldi. Helal Kuzi.
Eyvallah kuzu, çok iyiyim ya maşallah.
Helal.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Abi sinirim bozuluyor ya. Renk körü modu yok mu bunda? Adam başını göstermiş, ben göremiyorum.
Renk körü mü? Yok düğmeler.
Görüntü. Oğlum bu niye bin dokuz yüz yirmiye bin seksen? Ay pardon, bin üç yüz bilmem kaça bin üç yüz bilmem kaç.
Oğlum ben düşük çözünürlükte oynuyormuşum. Yeni haberim oluyor.
Günaydın.
Bravo Kuzey. Dur bir sakso çek.
E, eyvallah Kuzi.
Heh.
Dur Kuzi, renk körü modu arıyorum, bekle.
Spike B'de düştü.
Daha var orada. Vurdum ona da bu arada.
Oğlum renk körü bende açıkmış, ona rağmen görmüyorum. Diğerini açayım bari. Bot kör oluyor mu lan? Bot kör olmuyor.
Oluyor oluyor.
Olmuş mu? Ben daha körüm o zaman. Kanka beni gördü ya. Kanka Kuzi ayağını yalayayım.
Ayakta kalan son.
Beyler korkmayın, el bende. Çok güzel silahlar aldım. Al. Alt alt alt. Alt, alt. Oradalar mı ya? Of. Kafam karıştı ya. A K P bas.
Kuzi one tap attım.
Güzelsin. Git Kuzi bana silah getir ya.
Ananın ama arkamdaymış.
Silindi.
Helal Kuzi.
Sorun yok beyler, el bende.
Önünde vandal var.
Spike yerleştirildi.
Tamam bende el.
Evet.
Ananın ama.
Lan senin vandal nerede?
Ku
Öldü.
Tam diyecektim Kuzi üç kill alıp beni kaldırsana. Sinan öldü.
<laughs> Aldım kızı üç gün, nasıl? Sevdin mi?
Çok iyi. Sat onu Kuzi.
Kanka bana guard alsana. Guard al guard.
Tamam, tamam dur alacağım.
Yardımcı olun hadi.
Ah. Kuzi Kuzi sat onu.
Kerim'in
Yardımcı olun hadi.
Kerim'in Guardian fetişi var.
Evet.
Evet.
<laughs> Ha, hayır, hayır.
Sana da fetişim var. Sana da fetişim ya. Buraya gel. Buraya gel.
Hayır. Nine.
Buraya gel.
Nine Stefan.
Aa, muah.
Birader.
Nine Stefan nine.
Nine.
Oy ananı sikim, nasıl bir E S yedim ben.
Spike burada.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Helal Sinan. Beni kaldırsana.
Görevin daha...
Ben de öyle yapıyordum abi.
Adam.
Dikkat dikkat. Spike burada.
Hayır, hayır.
Abi adam körken roket attı. Onu da aldım, ben de öldüm.
Beyler sorunu çözüyorum.
Burada.
Adam geldi.
Bir düşman kaldı.
Ben oynuyorum ya.
Helal lan siz.
Senin.
<laughs> Kartalları uçuyor çocuğun.
Gel lan Yusuf. Ananın. Lan ben bunu alacaktım.
Ben senin adın. Kuzu kör et beni, tamam. Ya yüz sekiz de ben sileceğim abi oyunu.
<laughs> Ş- Şey e, Sinan üst üste düştük yalnız.
Ha.
Ben seni sikiyor.
Lan.
Cesedim senin cesedini sikiyor.
Hayır ya. Hayır ya.
<laughs>
Ah. Allah Allah.
Bak bak Sinan bak, gördün mü?
Kanka ben de kapalı cesetler.
Aga be. Nasıl görmezsin?
Allah'tan kapalı. Of ya.
Kanka iç içe ölmüştük böyle. Sen üzerimdeydin. Çok güzel bir sahne.
K- korkuyorum. Beyler ben beş dakika A F K kalırsam ne oluyor tam olarak?
Hiçbir şey.
Tam beş dakika A F K kalacağım sonraki el.
Sinan çabuk gel Sinan. Sinan Sinan. Sinan E'ye bas. Sinan cana ver. Sinan Sinan. Sinan can ver lan Sinan. Lan Sinan çabuk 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 çabuk.
Ha?
Arkandayım arkandayım arkandayım. Can ver can ver can ver can ver.
Ne oldu?
Can ver can ver.
Şurada A F K kalamadık ya. Öleyim de A F K kalayım.
Duvar kuruldu.
Şurada şurada yukarıda.
Anasını sikim. Solumda da var, sağımda da var. Nereye bakacağımı şaşırdım ya.
Kuzu peşimde.
Spike yerleştirildi.
Vandal var kanka.
Rakip öldürüldü.
Gel kuzu. Ben körüm ya. Ben körüm ya.
Sage yukarıda bu arada, gördünüz.
Ben görmedim şahsi olarak. Of, A F K'ken eli taşımak. Hadi ben A F K'yim, bay bay.
Hadi bay. Sinan'ı tecavüz edip elinden silah alamaz mıyım ya?
Sinan, Sinan. Sinan uyan Sinan. Kuzey beni kaldırsana.
Kanka e, solunda da var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamın gözünün önünde. Hayır, onu
Görevin daha
Spike yerleştirildi.
kaldırmasaydın.
Ne kill bakıyorsun lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum aim'im olsaydı sorun yoktu ama aim'im yok.
Saldıranlar kazandı.
Ben adamı yemlemiştim ya. Of ya. Of ya. Of ya.
Enti enti.
<laughs>